Atmosfer, litosfer, hidrosfer, biyosfer. Atmosfer, e, iklim olaylarının meydana geldiği, iklim ve hava olaylarının gerçekleştiği alandır. Litosfer, yer şekilleri, yer şekilleri, taşların, kayaların, toprakların bulunduğu küreye denmektedir. Hidrosfer ise okyanuslar, denizler, karasal su yüzeyleri yani göller, akarsuların bulunduğu kısımdır. E, biyosfer ise her üç kürede canlıların yaşadığı alana denmektedir. Şimdi bundan sonraki konumuz ise coğrafyanın bölümleri olacaktır. Coğrafyanın bölümlerini ikiye ayırıyoruz. Genel coğrafya, yerel coğrafya. Genel coğrafyayı da kendi içerisinde bölümlere ayırıyoruz. Fiziki coğrafya, beşeri coğrafya. Fiziki coğrafyada kendi içerisinde bölümlere ayrılıyor. Jeomorfoloji, ki yer şekilleri anlamına geliyor. Klimatoloji, hidrografya, biyocoğrafya, ve toprak coğrafyası. Jeomorfoloji yer şekillerini inceleyen bilim dalıdır. Bunun da kendi alt bilimleri bulunmaktadır. Örneğin litoloji, jeofizik gibi, pedoloji, potamoloji gibi değişik <coughs> alt bilim dalları bulunmaktadır. Klimatoloji iklim ve hava olaylarını, iklim olaylarını inceler. Bunun alt bilim dalları da meteoroloji ve fizik bilimi gelmektedir. Hidrografya suların coğrafyasıdır. Bunun da alt bilim dalları limnoloji, yani göller bilimi. Ee, onun dışında e, oseanografya, okyanus bilimi gibi alt bilim dalları bulunuyor. Biyocoğrafya canlılar coğrafyasıdır. Canlıların çeşitlilikleri, özellikleri ve yeryüzündeki coğrafi dağılışları inceleyen bilim dalıdır. Alt bilim dalları da botanik, e, zooloji, botanik, e, bitki bilimi, zooloji, e, hayvan bilimi olmaktadır. Biyoloji, canlıları inceleyen bilim dalıdır. Toprak coğrafyası ise toprakların oluşumu, özellikleri ve coğrafi özelliklerini ve coğrafi dağılışlarını inceleyen bilim dalıdır ki e, toprak bilimine de e, pedoloji denmektedir. Beşeri coğrafyada üçe ayrılır. Nüfus ve yerleşim, siyasi coğrafya, ekonomik coğrafya. Nüfus ve yerleşim coğrafyası nüfusun dağılışı, özelliklerini e, inceleyen bilim dalıdır. Siyasi coğrafya ise ülkelerin sınırları, idari bölümleri e, inceleyen ve coğrafi dağılışlarını gösteren bilim dalıdır. Ekonomik coğrafya ise insanların ekonomik etkinlikleri, yeraltı yerüstü zenginlik kaynakları, turizm, tarım e, ve sanayi gibi ekonomik faaliyetleri inceleyen ve coğrafi dağılışlarını anlatan, inceleyen bilim dalıdır. Yerel coğrafya ise o da kendi içerisinde üçe ayrılıyor. Bölgeler coğrafyası, ülkeler coğrafyası ve kıtalar coğrafyası olmak üzere üçe ayrılmaktadır. Coğrafyanın bölümleri bundan ibarettir. Bir de bunun dışında coğrafyanın alt bilim dalları bulunmaktadır arkadaşlar. Genelde üniversite sınavlarında bununla ilgili sorular da çıkmaktadır. Onların da bazılarını size anlatmaya çalışacağım. Zaman kaybolmaması açısından sadece tahtanın yarısını siliyorum. Coğrafyanın alt bilim dalları. Arkeoloji. Bu eski kalıntıları, tarihi eserleri inceleyen bilim dalıdır. Limnoloji, göl bilimi demektir. Oseanografya, okyanus bilimi demektir. Fizik, tarih, pedoloji, toprak bilimi demektir. Potamoloji, akarsu bilimi demektir. Onun dışında diğer bilim dalları, örneğin litoloji, taş bilimi demektir. Genelde coğrafyanın alt bilimi dalları derken bunlar aklımıza gelmelidir. Coğrafya konuları incelerken üç ilkeden yararlanmaktadır. Bu ilkeleri de unutmayalım çünkü genelde soru olarak gelir, üniversite sınavlarımızda karşımıza çıkmaktadır. Coğrafya bu konuları incelerken bu üç ilkeden yararlanarak incelemektedir. Birincisi nedensellik ilkesi. Nedensellik ilkesi. İkincisi karşılıklı ilgi ve bağıntı ilkesi. Üçüncüsü de dağılış ilkesi. Nedensellik ilkesi tüm e, bilim dalları tarafından kullanılıyor. Coğrafi olayları incelerken neden sonuç ilişkisi içerisinde incelemektedir. Bir örnek verecek olursak, işte Doğu Karadeniz bölümünde dağların yüksek olması, Karadeniz'den gelen hakim nemli rüzgarları alması, bol yağış bırakması ve buna bağlı olarak da orada gür orman topluluklarının bulunması. Bu bir nedensellik ilkesidir. Karşılıklı ilgi ve bağıntı ilkesi ise iki coğrafi olay arasındaki inceleyen e, bir e, ilkedir. Buna örnek olarak da şunu verebiliriz. E, volkanik alanlar genelde toprakları verimlidir. Topraklar verimli olduğu için bu volkanik alanlar önemli tarım alanlarıdır. Yani buradaki ilişki şu, volkanik alanlardaki toprakların verimli olması ve buna bağlı olarak da tarım e, ürünlerinin e, burada çok daha iyi yetişmesi, üretim miktarlarının yüksek olması, buranın önemli tarım alanları olmasına yol açar. İşte bu da karşılıklı ilgi ve bağıntı ilkesi. Dağılış ilkesi ise sadece coğrafyaya özgü olan bir ilkedir. Bu da ne kadar coğrafi olay varsa yeryüzündeki dağılışlarını gösteren, anlatan ilke olmaktadır. Coğrafyaya özgü olan bir ilke olmaktadır. İlk konumuz bundan ibaret arkadaşlar.